Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil vardır diyor. İleri görüşlü olmak. Arkadaşlar olmak fiil, makmek isim fiil. Yaşlandıkça huyu değişti. Yaşlanmak fiil, dıkça dıkça zarf fiil. Dıkça dıkça zarf fiil. O kendine yakışan kıyafeti bilir. Yakışmak fiil, an en arkadaşlar sıfat fiil. Zaten nasıl kıyafet? Kendine yakışan kıyafet. Burada bir sıfat tamlaması oluşturmuş. Yani sıfat fiil olduğunu buradan da anlayabiliriz. Topu tutup yukarı fırlattı. Tutmak fiil, öp ip arkadaşlar zarf fiil. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmıştır? Yazar toplantımıza katılınca çok sevindik. Yazar isim, toplantı isim, katılmak fiil, önce ince arkadaşlar, zarf fiil. Çalışan fiil, çalışmak fiil, an en sıfat fiil, burada sıfat fiil var. Halkın arasında yaşamış bir yazardır. Yaşamak fiil, mış mış sıfat fiil. Öykülerinde insana gösterdiği yakınlık, gösterdiği yani dık dik iki var arkadaşlar, burası sıfat fiil. Yalnız burası çok karışıyor arkadaşlar, dikkat edin. Nerede dı varsa dı, di, du, du da olabilir. Orası sıfat fiildir. Eğer dığında olursa arkadaşlar, dığında yani şu da ekini görmeyene kadar orada sıfat fiil, e, e, zarf fiil vardır demeyin. Dığında olursa zarf fiil olur. Altı çizili kelime ile aynı türde olan fiilimsi aşağıdakilerin hangisinde yer almaktadır? Altı çizili kelime burada yok arkadaşlar. Zaten yağan fiil, an en sıfat fiil, kapmak fiil, dı di de sıfat fiil. Yani bizden arkadaşlar sıfat fiili istiyor. Yani bizden sıfat fiili istiyor. Habersiz gelişi, gelmek fiil, ış iş isim fiil. Eve gidince gitmek fiil, önce ince zarf fiil. Sorulara düşünerek düşünmek fiil arkadaşlar, arak erek zarf fiil. Yolda okunacak bir kitap okunmak fiil, acak ecek sıfat fiil. Bizden sıfat fiili istediği için cevap Denizli. Devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde isim fiil kullanılmamıştır diyor. Asil duruşu, durmak fiil, iş iş arkadaşlar isim fiil. Adadan dönmemize dönmek fiil, mame isim fiil. Bu birçok kişinin emek verdi. Emek arkadaşlar isim, kesinlikle makmek var demeyin. Vermek fiil, dık dik iki de sıfat fiil. Kesinlikle zarf fiil değil. Zarf fiil olması için dığında olması lazım. İlkbaharı düşünmek, düşünmek fiil arkadaşlar. Makmek de isim fiil.
Hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır diyor. Bambular daha çok tropikal bölgelerde yaşayan, yaşamak fiil, an en sıfat fiil. Çiçekli bitkilerdir. Bambuların bazı türleri çok hızlı büyür. Burada yok. Çünkü bambu isim, bazı isim, tür isim, çok isim, hızlı isim, büyür de yüklem, çekimli fiil yani. Öyle ki günde bir metre kadar uzayanlar. Uzamak fiil, an en sıfat fiil. Bu bitkiler genellikle yıllarca büyüyüp, ıp ip arkadaşlar zarf fiil. Hangisi de fiilimsi kullanılmamıştır dediği için B'de yok. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi bu cümledeki fiilimsiyle aynı türdedir? Bakalım. Serinlik etrafı kaplar kaplamaz. Kaplamaktan R, kaplamazdan mez. Yani R mez, yani zarf fiil iki var burada. Başka yoldan vapur iskelesine gitmek için makmek isim fiil. Nevin kendi kendini sorgulamaya, sorgulamak fiil, mame isim fiil. Öykünün sonunda gelişen, gelişmek fiil, an en sıfat fiil. Köyünde cumartesi ile pazarı tarlada çalışarak geçiriyordu. Çalışmak fiil, arak erek zarf fiil. Yukarıda arkadaşlar zarf fiil olduğu için aynı türde istiyor bizden, yani cevabı Denizli. Devam edelim. Numaralandırılmış kelimelerden hangisi fiilimsi değildir diyor. Arkadaşlar elimi çok dallı bir ağaç gibi gökyüzünde tutarım. Tutarım yüklem. Yani arkadaşlar tutmak fiil, ar el, kipeki, m de şahsi. Yani burası bir çekimli fiil. Yani burada bir fiilimsi yok. Koşmak fiil, koşarken kendi arkadaşlar zaten zarf fiil olduğu belli. Doğmadan madan meden zarf fiil olduğu belli. Varmak makmek de isim fiil. Yani fiilimsi olmayan cevabı Adana. Numaralandırılmış sözcüklerden hangisi fiilimsidir diyor. Çocukluk arkadaşlar isim aramıyorsunuz. Yıl isim aramıyorsunuz. Bırakmak fiil. Ee, buraya bakalım. Bırakmış bu adamı. Bırakmak fiil mışmış arkadaşlar bakın. Sıfat fiil iki. Görüyorum da görmek fiil. Şimdiki zaman şahıs eki, yani burası bir çekimli fiil. Cevabı Ceyhan. Doğal isim aramıyorum. Gördüğüm dık eki varsa arkadaşlar orada ne vardı? Sıfat fiil vardı. Duruş, ış, iş arkadaşlar isim fiil. Çerçeveleni ıp ipte zarf fiil. Bizden fiilimsi olmayanı soruyor. Doğal olduğu için arkadaşlar cevabı Adana. Evet, buraya bakalım. Fiilimsi sıfat tamlaması olmuştur, oluşmuştur diye iki tane soru sormuş. Arkadaşlar fiilimsiler, fiilimsilerdeki sıfat fiillerin iki görevi var. İki görevi var. İki görevi var. Ya arkadaşlar ya Sıfat tamlaması oluşturur. Sıfat tamlaması oluşturur. Tamlaması oluşturur. Ya da adlaşmış sıfat oluşturur. Adlaşmış sıfat oluşturur. Peki sıfat tamlamasını arkadaşlar hatırlarsanız size anlattık. Ne dedik? Bir tane isim düşünün. Eğer ismin önüne gelen bir sözcük varsa biz onu ne diyorduk? Sıfat diyorduk. Nasıl sorusunu sorarsanız niteleme sıfatını bulursunuz. Hangi sorusunu sorarsanız belirtme sıfat, e, işaret sıfatını bulursunuz. Kaç sorusunu sorarsanız da sayı sıfatını bulursunuz. Bir sıfat tamlamasının genel formülü bu şekildeydi. Bir de arkadaşlar adlaşmış sıfat denilen bir şey var. Buraya bir tane örnek verelim. Konuşan, konuşan insanlar. Nasıl insanlar? Konuşan insanlar. Yani burada bakın bir sıfat fiil var. Sıfat fiil de bana bir sıfat tamlaması oluşturmuş. Adlaşmış sıfatta ise arkadaşlar diyor ki bir tane isim düşünün. İsmin önüne sıfat gelmiş ve artı bir de eki var arkadaşlar. Artı bir de eki var. Eğer siz, eğer siz arkadaşlar, eğer siz ismi düşürürseniz ve ekini de başa getirirseniz artık orada ne olmuş olur? Adlaşmış sıfat olur. Şimdi arkadaşlar insan isim değil miydi? İnsan isim. Burası da sıfat değil miydi? Peki eğer siz insanı düşürürseniz, bu eki de başa getirirseniz o zaman ne olur? Bakın konuşanlar. Bakın burada bir insan kelimesini düşürmüştünüz. Eki de buraya getirmişsiniz. Artık burada ne var? Adlaşmış sıfat vardır demektir. Akacak kan. Bakın acak sıfat fiil, soru soruyorum. Nasıl kan? Akacak kan. Demek ki burada bir sıfat tamlaması var. Sıfat tamlaması var. Yani cevabımız bu. Yukarıda da sabreden derviş. Derviş isim. Nasıl derviş? Sabreden derviş. Burası da sıfat. Burası da sıfat. Bakın burada A N ikide sıfat fiil. Sıfat fiil bana sıfat tamlamasını oluşturmuştur. Kanatlanınca önce ince zarf fiil. Burada tamlama yok. Kaymağı seven. Kaymağı seven kişi. Bakın arkadaşlar seven kişi. Kişi düşmüş. O zaman burada ne var? Adlaşmış sıfat var. Yani şurası var. Ama bizden ne istiyor? Sıfat tamlaması istiyor. O zaman burası olmaz. Bakarsan bağa bakmazsan da zaten arkadaşlar burada bakın bakarsan e, burada Şart kipi var, şahıs eki var. Burada şart kipi var, şahıs eki var. Yani buradaki kesinlikle ek an en eki değil. Sakın burada fiilimsi vardır demeyin arkadaşlar. Yani cevabı Adana olmuş olur. Çünkü burada sıfat tamlaması var, burada da sıfat tamlaması var. Sıfat tamlamasının mantığında ne vardı? İsmin önüne e, nasıl, hangi kaç sorusunu sorarsanız sıfatı bulursunuz. Eğer isim kısmını düşürüp de iki de başa getirirseniz de orada da bir adlaşmış sıfat olmuş olur. Devam edelim. Hangisi fiilimsi değildir diyor. Seven, gezmeyi seven. Bakın arkadaşlar sevmek fiil, an en sıfat fiil. An en sıfat fiil. Kitap düşkün. Düşkün isim arkadaşlar, aramıyorsunuz. Okuyacak, okumak fiil, acak ecek sıfat fiil. Arama fiil, mamed arkadaşlar isim fiil. O zaman olmayan da e, özür dilerim, olmayan da Bursa. Yani iki de yok. Hangisi farklı türdedir diyor. Kutup ışıkları dünyanın kutuplara yakın bölgelerinde gözlenen, gözlenmek fiil, an en sıfat fiil. Mor, kırmızı, mavi ve yeşil renkli kutupları, kutup ışıkları güneşten yayılmış parçacıklar. Hmm. Yayılmak fiil, mış mış şekilde sıfat fiil. O zaman bu ikisi aynı oldu. Grönland'da Eylül ve Nisan ayları arasında kutup ışıklarını izlemek. Makmek ekini nereden hatırlıyorum? İsim fiilden hatırlıyorum. Bu muhteşem doğa gösterisi insanda unutulmaz duygu. Nasıl duygu? Unutulmaz duygu. Demek ki burada ne var? Sıfat fiil var. O zaman farklı olan arkadaşlar Ceyhan'da isim fiil var. Evet arkadaşlar, soruların hepsini çözdük. Umarım size yardımcı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.